Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle beraber yine kupa kasacağız. Mezarlık destesine geçtim. Hepsinin seviyesini arttırdım. Evrim olarak iskelet fıçısı ve şövalyeyi aldım. Hadi başlayalım. Biraz hastayım, o yüzden sesim kötü gelebilir. Bol şans diyelim. Emojimizi atalım. <laughs> Sıfır hasar yemek her zaman çok iyidir. Ve karşıdaki adam sıfır hasar değil, bayağı hasar yedi. Binamız oradayken büyük ihtimal balon atamazdı. O yüzden binamızı yıktı. Bomba bir tek bir tane okçu kıza hasar verdi. Adamın listesi bayağı bir hızlı. Varili daha demin atmıştı. Klasik oduncu balon değil. O yüzden biraz zorlanabiliriz. Biz de okçularımızı döndürelim. Varili attığı için o dondurması da varmış. Klasiğe bayağı bir benziyor. Okçuları çıkaramayız. Tomruk atalım. Mini pek atalım. Zehrim var. Ya da gerek yok. Ne olursa olsun atmayacağım. Vur. Bir daha vur. Aferin. Döndürdük. Bu sefer bir istisna yapıp düş hasarları bile alır orayı. Tahmin ettiğim gibi. Dondurma attı üç taş yememek için. Balon bastı. Şöyle bir mezarlıkta atalım. Ah be, yapamadık anakole aktivasyonu.
Birazcık da uykum olabilir. İyi. Bravo diyelim. Kazandık. İlk maçı kazandığımız için iyi bir moral sağladı bana. Azıcık daha enerji geldi. İki tur kaybettiğimiz an video biter. O yüzden iyi oynayalım. Bol şans. Birazcık harcamak zorundaydık ama hayır. Oğlum oradan nasıl zıplayabiliyorsun? Ee, iki ihtimal var. Ya Pekka Koçbaşı oynuyor ya da onun adı neydi ya? Pekka Koçbaşı oynuyor. Yani yüzde yüz diğer ihtimalleri göz önünden bile geçirmek istemiyorum ama çok hasar yedik. Çok çok çok. Savunmada kullandığımız neyse. Kulübe sayesinde biraz hasar verdik. Okçu bölelim. Diğer taraftan saldırmak isterse diye. Of, her yerden zıplıyor, her yerden. Zehir fırsatı verir mi? Zehrimiz var. O defansif mezarlık dışında bir şey yapamayız şu anlık. Biraz kısalım sesi. Kaybettik. Çok dürüstüm, değil mi? Şu an kazanabileceğimiz tek durum bir anda adamın büyük bir hata yapması ve bizim evrim tutulması yapıp adamın kulesini almamız lazım. Çok iyi bir okçu öldü. Ah evet, elektro büyücü. Bu dönemde kim elektro büyücü oynar ya? Neyse. Şöyle yapsak.
Evet, Pekka'sı var biliyorum ama bu hata yapmak zorundayız. Yoksa kaybedebiliriz. Ne olur küçük büyüsü olmasın. Alev topu. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Kaybettik. İki hakkımızdan biri gitti. Bravo diyelim. Emoji atıyor. Of. Hiç karşılık verecek halim yok. Bol şans diyelim. Fıçıyla başlayalım. Ya bilerek yaptı ya da tam bir... Neyse, konuşmak istemiyorum. Şövalyeyi öyle atmamın sebebi bizim kulemize vurabilecek olması. Bayağı vurdu. Ve on altı seviye elit barbarları var. Yeni güncelleme nedeniyle boku yemiş bulunmaktayız. Ah, en yüksek seviyeli kartımız İskelet fıçısı on beş seviye o da. Evet, barbar kıvılcım tarzı bir şey mi oynuyor ya? Yine kulemize hasar yememek için şövalyeyi böyle atıyorum. Şöyle bir kulübe. Minnak bir Pekka. Hmm. Tomruk. Kulemize o açıdan nasıl vurabiliyor büyülü okçu? Ah. Neyse, birazdan evrim tutulmamız olacak. Bence o kuleyi salalım. Aynen öyle. Bir kulübe atıp üç taş engellememiz yeterli. Aslında üç taş yiyebiliriz hala. Bakın. Evrim tutulmamız oldu ama pek işe yaramadı. Tek bir büyüyle şu an yok etti. Çok kötü. Çok çok kötü. Ah, Tomruğu da kaçırdım. Ne büyük talihsizlik.
Ya elit barbar olan bir deste nasıl bu kadar hızlı olabilir? Aklım almıyor. Kaybettik. Büyülü okçu acısı verdik. Hatta o kadar çok vuruyor ki iki tane büyülü okçu. Bravo demek içimden gelmiyor ama bir de emoji atıyor. Ah. Güncelleme bizi yok etti. Arkadaşlar, bir de size söylemem gereken bir şey var. Normalde maksimum kupa on bin kupaya indirildi ama artık yeni arenalar gelecek ve on bir buçuğa yani on bir bin beş yüz kupaya çıkarılacak. Bu nedenle bizim kasmamız gereken daha çok kupa olacak. Bu nedenle bir süre kupa kasmayacağım güncellemeye kadar. Bay bay.